Herkese selamlar cümleten. Hayırlı günler. Hatta bir şu oyunun sesini bir kısayım. Sizi rahatsız etmesin. Ben normal sürüş yaptığım zaman açıyorum. Şöyle bir şey yapsak yeter herhalde. Bugün sonunda becerebildiğim polis araçlarını tanıtacağım. Daha öncesinde işte bunları single player'da almak gerekiyor. Ben de almak için çekici galerisine tıkladığım zaman oyundan atıyordu. İşte uğraşa uğraşa dosyaları değiştire değiştire onu da çözdüm. Sonunda. İlk aracımız, efsanemiz Toyota Corolla. Trafik polisi. Genelde ben buna dolaşıyorum. Hani Türkiye yabancısı şaşırıyor. Hani nasıl trafik polisi diyor yani. Bu araba nereden çıktı diyor. Ama halbuki bu araba daha önceden de vardı, 200 sene öncesinde. Bir ara kayboldu. Şimdi geri getirdiler. Sirenimize bakalım. Her şey aynı. Eskiden J tuşuyla sirendi. Şimdi havalı korna tuşunda. Kornamız zaten aynı. Bunların içi, bütün arabaların içi beyaz Skoda olarak gözüküyor. İçten baktığınızda böyle beyaz Skoda. Hani bunda anlaşılmaz ama Hatta Toyota'yı biraz böyle basalım ya. Ben basık basık geziyorum oradan. Dur. Kontağı çevirmediğimiz için basmıyor. Evet, şu şekilde dolaşıyorum. Yerle bir olmuyor ama yine idare ediyor yani. Şöyle bir kontak çevirelim. H4 zaten yani kısa uzun bir farda. Efsanemiz bu şekilde. Burada zaten hepiniz biliyorsunuz. Diğer aracımıza geçelim. Biraz hızlı geçeceğim sıkılmayın diye. <laughs> Cenaze arabası bu da. Bu aracımız da bu şekilde. Bunu da basalım. Şöyle bir tık çalıştırmayayım da rahatsız etmesin sizi. Ha, çalışmadan basmadı. Bu aracımızın çakarları bu şekilde. Minibüs. Farlar bu şekilde. Dörtlüler bu şekilde. Sirenimiz aynı. Bütün araçların sireni aynı. Keşke şuralarda böyle bir çakar olsaymış mavi. Hani kendini belli eder daha çok. Bence yine güzel ama yani sürülür. İnsan gördüğü zaman der bu ne diye. Diğer aracımıza geçiyoruz hemen. Arabaları sürmüyorum çünkü hepsinin içi beyaz Skoda. Daha önce söylediğim gibi sıkılırsınız yani.
Bu aracımız da bu şekilde. Bakın bunda şöyle gündüz farı var buralarda. Arkası nasıl? Bu Renault galiba ya. Lego, eski Lego mu? Yok. Hyundai mı bu? Hyundai'ye de benziyor. Vallahi çıkaramadım. Hyundai galiba. Bakalım işleri aynı. Hepsi beyaz Skoda. Tabii ki beğendiğiniz araç olursa mesela videolarda, devriyede filan sürerim. Onu yorumlara yazarsanız. Bu aracımız bu şekilde. Hemen sizi sıkmadan devam edelim. Bir video çektim. <laughs> Mikrofon çalışmamış. O 35 dakika falan sürmüştü. Hani biraz daha kısaltayım. Biraz daha hızlı gideyim. Bakın bu da Skoda galiba. Şöyle ışıklarımıza bakalım. Ha bakın bunda şey var. Önde ek iki tane daha far var. Çakarlarımız nasıl? Ha işte ya. Ben böylelerini seviyorum. Kırmızı mavi olması lazım. TruckersMP'de hep şey. Bakın bunun arkasında da çakar var. Bu aracı kullanırım ben mesela. Hani yolda giderken belli ediyor kendini. Bir de basalım. Bakalım basık nasıl duruyor. Bakın basık daha iyi. Aynen. Bu sürülür. Mesela şöyle selektör yaparsın. Tak tak tak. Sirenimiz aynı. Son bir tur daha çevireyim. Diğer aracımıza geçelim. Polizei. Bu araçlar hep farklı ülkelerden. Farklı ülkelerin polis araçları. O yüzden mesela bizde 112 yazıyor. Diğerlerinde 113 yazıyor. 133 yazıyor. Bakalım farlara bakalım hemen. Kontağı mı çevirmedim? Yok, sesli çalıştırmayacağım. Kontağı da çevirdik. Şöyle. Ha bu da H4. Duster. Border Police. Ne yazıyor burada? Rus mu bu? Vallahi Rusça yazıyor galiba. Kiril alfabesi de. Bu aracımız bu şekilde. Hatta basmam lazım bunda. Öyle yüksek yüksek gezmek olmaz. Ha, bas şöyle basık Duster olsun ya. Bu aracımız da bu şekilde. Hemen diğer araçlarımıza geçiyoruz. Çünkü bayağı bir var. Hani yine uzatmadan bir video çektim. O 35 dakika aldı. Bakalım bu kaç dakika sürecek. Aa bu da güzel bir şey. Mitsubishi'ye de benziyor arkası. Mitsubishi galiba değil mi? Çözemedim ama.
Araba sesi rahatsız etmesin. Şöyle bir kontağı çevirsek ışıkları açmak için yeterli olur. Bu aracımız da bu şekilde. Arkası hoşuma gitti. Bir de çakarlara bakalım. Ha, klasik mavi. İçi zaten klasik Skoda. Bu aracımıza basalım, nasıl bakalım nasıl duruyor. Ya basıklık her aracı yakışıyor bence. Özellikle Tofaşlara. Valla bende de Tofaş var da basamıyorum işte şeyden dolayı, trafik cezası yasak olduğundan dolayı. Ya geçen sis lambaları yakmışım. Polis çevirdi, diyor ki niye sisler yakıyorsun? Yani araba standart, hani yüksek, egzoz yok, hiçbir şey yok. Her şeyim hani farlarım, sinyallerim, içi dışı kemerler, her şeyi tam. Niye sis yakıyor? Hani sisim de normal. Sarı renkte yani. Önceden limon sodası vardı. Onu da bir yakalamıştım. Ceza yazmamıştı sağ olsun polis. Gerçi bunda da yazmadı. İlk başta yazdı dediysem ama çevirdi yani. İyi niyetinden dolayı yazmadı. Aa, radyoya girdim. Şöyle yapalım bakalım bunun farlarına. Bu jet de galiba. Alman aracı. Bu da eskiden vardı. Yeni bir araba değil. Zaten bu yeni araba dediklerimiz hep single player'in trafiğinden ekleniyor galiba. Hani oradan çekip alıyorlar. Skoda kendi dizaynı mıydı? Yok, o da öyle galiba. Bakın bu da güzel yani. Bastım, basık bütün arabalar yakışıyor ya. Diğer aracımıza geçiyoruz. Niye bir donar gibi oldun sen? Heh. Biraz hızlı gidiyorum galiba. Ondan mı oldu anlamadım. Bu da bir transporter. Bakalım bu nasıl bir şey. Ben bu arada hepsini sürmedim. Birkaç tanesini sürdüm. Hemen seni basmamız lazım. Sizi şöyle rahatsız etmesin. Gündüz, bakın gündüz farlar led. Bu gece daha çok belli olur. Bence güzel oldu. Çakar. Aa, bunun çakarları yok. Aynen bakayım. Yanan bir şey yok. Siren var mı? Var.
Düz sireni var sadece. İç klasik Skoda. Bakın bunda da 113 yazıyor dediğim şey. Bu da gidilir. Yani sürülür. Buna da güzel sürülür. Hemen diğer aracımıza geçiyoruz. Bu neymiş? Ha, bu da Ford Focus galiba. Hemen buna bakalım. Bununki full mu kırmızı? Aa, bakın bu da güzelmiş. Hemen çalıştırıp basalım. Şöyle kontağı çevirelim. Bu da H4, yani uzun kısa bir anda yanıyor, bir arada yanıyor. Aynen bu bildiğimiz Focus. Basık her zaman gibi Rendersek. Bu ya İsveç ya Norveç. Öyle kuzey ülkesinin galiba. Bakın bunda da 112'ymiş. Acil çağrı. Özlem elim çarptı. Bence bu da kullanılır. Benim sevdiğim aslında böyle iki tane var. Üç tane var. Onları süreceğim. Bir Toyota Corolla var. Bir geleceğiz. O zaman söylerim. Yani 3-4 tane var. Bakın bu var. Bunun beyazı vardı önceden. Onu kaldırmışlar. Eski tip bir çakar var. Öncekinde böyleydi. Bakın bu buralarda egzozun üstünde hep bir sürü çakar vardı. Yanlarda vardı. Çok güzel bir araçtı. Onu kaldırmışlar. Bunu getirmişler. Keşke korna yerine bu ambulanslar basıyor ya. Brrrt diye öyle bir şey yapamıyorum da. Onlardan olsaymış. İçimiz aynı. Bakalım en son siz de söyleyin hangisi en güzel. Evet. Bu BMW de mesela eskiden vardı. Yeni bir araç değil. Yaklaşık 200 sene önce vardı. Hemen bunu da basıyoruz. Şöyle basayım. <laughs> Kamera fark etmez zaten. <clears throat> Sesi kapatalım. Bakın bunun gündüz farı çok güzel. Karanlıkta daha çok belli oluyor. Ama gündüze bir denk gelemedim. Bayağı bekledim. İş yerindeyim şu an. İş yerinde video çekiyorum. Biri geliyor. Oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Bu sefer Sil baştan oluyor. Tam geliyorum mesela bu videoyu açtım saat 6'ydı oyun saati. Hava aydınlanmıştı. Yani önce bir çakarları yakalım. Bakın bu da çok klasik yani. Farlarımız nasıl? Ha, bu şekilde bakın. BMW BMW'dir her zaman ama yani şimdi. Bir farklılık katar. Hani bunda biz oynama yapamıyoruz. Ne bileyim renk değişimi, jant değişimi gibi. Sade bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu aracımız. Aa, bu da bir ilginç bir şey ha. Hemen basalım. Bu biraz garip oluyor. Farlarımız bu şekilde. Bunlar klasik sanırım. Aynen. Arkası bir hoşuma gitti benim. Bakalım. Aa, bakın işte. Kırmızı var ama yanmıyor. Sade mavi. Markasını çözemedim. Bakın buna 133 yazıyor. Acil yardım. Polis desem Portekiz falan diyeceğim. Bu da Renault sanırım. Ay, jandarma gibi rengi. Bak bu da sürülür. Hemen basalım. Ay, yüksek araba, basmaya gerek yok bunlara da. Bunda da bakın gündüz ledleri var burada. Bir açalım. Bakın bunun yeni nesil çakarı var. Şöyle üstten de gösterelim. Bu da 112. Transito Policia. Bu İspanyol sanki. Meksika mı diyor? Meksika bayrağı gibi gördüm sanki. Bilmiyorum ama atıyorum. <laughs> Dörtlerimizi yakalım bu şekilde. Bence bu da tercih edilebilir. Jandarmaya benzediği için. Araç güzel yani ya. Bir farklılık yok. Diğer aracımıza geçiyoruz. Aa, Lamborghini. <laughs> Herkes bunu seviyor. Bu patronlarda da var sanırım şu an. Hani patron dediğim para verip aylık bağış yapılıyor ya. Evet. Ama yani kendine belli ediyor.
Bir ses mes yaparlarmış bunu aslında, buna Lamborghini özel. Bakın zaten <laughs> bunda tekerler çıkıyor artık yukarı. Çok basılmayacak zaten basık olduğu için. Yani şu kadar hafif basılabilir. Çok ne kadar kalkıyor bu? Kalkınca bütün tipi gidiyor. Çok saçma gözüküyor. Şunu kapatayım. Neyse böyle dur, olmaz. Basık olması lazım. Ben uyuz olurum böyle. Heh. Tamam, bu şekilde. Işıklarımızı yakalım. Bakın hep burada yanıyor hepsi. LED şeklinde koymuşlar buraya. Bu Dubai arabası galiba. Dubai'de benim bildiğim bunlar kullanılıyor. Şöyle hemen çakarımızı da yakalım. Bakın bunun çakarı güzel. Her taraftan yanıyor bakın üstten şöyle. İç aynı beyaz Skoda. <clears throat> Polizia. Bununla gelen admin arkadaşlarımızı görmüştüm yolda daha önce. O zamanlar sıfır kamerasıyla şey yapıyordum. Bu aracımız da bu şekilde. Aslında hızlanışında falan bir şeylik var mı? Yok. Normal, normal arabaya. Aynen normal araç. Yani bir Lamborghini'ye bir farkı yok. Diğer aracımıza geçelim. Lamborghini sürer miyim? Sürmem. Herkese biraz havalı geliyor ama. Aa işte benim aracım bu. Trafik polisi yani Toyota Corolla ve bu. Müthiş gözüküyor gerçekten. Yani çok o kadar hoşuma gitti ki bu. Alfa Romeo hani çok agresif bir araba. Hele bir de şöyle basarsanız tamam. Yere oturdu zaten. Işıklara bakın bu şekilde. Bütün ışıklar aktif yanıyor. Bir çakarları kötü yani. Bu da eski. Hani böyle <laughs> 4 sene öncesi falan bizim tırların sarı ışıkları vardı ya. Hani tık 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 yanıyordu. Aynı onlardan. Bak her şeyi mükemmel yapmışsın. Onu bari değiştirseydin. Gerçi SCS yapıyor bunu ama. Tabii içi <laughs> yine. Bakın bunda da 112. Bence harika bir araba. Diğer aracımıza geçelim. Bak şurada nasıl duruyor ya. Alfa Romeo bir başka gerçekten. Hem kaliteli hem araçları güzel gözüküyor. Karizmatik yani. Diğer aracımıza geçiyoruz. Simülasyon 2'deyim bu arada. Şey çok kalabalık oluyor Simülasyon 1. Sürekli içime giriyorlar burada. Bir şey anlaşılmıyor. Sürekli ses. Oyun sesini kapatınca da bir zevk çıkmıyor. Boş boş araba.
Bakın bu da biraz değişik bir şey. Ha, bunda yanlarda çakar var. Arkada var mı? Yok. Sağda yanlara koymuşlar. Şöyle. Bu da güzel bir araç. Ne bu acaba ya? Mitsubishi'ye benzettim ben ama. Önü benziyor. Arkası da benziyor bence. Simülasyon 2 kimse yok. <laughs> En rahatı bu. Diğer aracımıza geçiyoruz. Çok fazla sıkmadan sizi. Hızlı hızlı hızlı. İyi, tamam, bitiyor zaten. Bunu görmüştük. Ama bu farklı olanı galiba. Bakayım hemen basalım şöyle. Işıklar bu şekilde. Bakın bunun da gündüz farı var şurada. Gündüz farı değil mi? Yok, normalmiş be. Çakarımızı açalım. Bu da yeni nesil bir çakar. Bu araç hoşuma gitti ya. Bunu sanki ülkesi farklıydı. Bir tane daha görmüştük aynı araçtan. Bu da bu şekilde. Dörtlerimiz bu şekilde. Diğer aracımıza geçelim. Gördük zaten, çok üstüne durmayalım onu. <laughs> Bu da sürülebilir aslında. Biraz külüstür gibi ama böyle değişik bir hava katar yani. Bakın bu aracımız da bu şekilde, hemen basalım. Basık da gidiyor be. Çakarlarımız bu şekilde. Heh, benim sevdiğim gibi kırmızı <clears throat> mavi. Farlarımız tamam. Dörtlüler aynı şekilde. Sirenimiz aynı. <clears throat> Skoda. Rus galiba. Diğer aracımıza geçiyoruz. Buna da bakalım hemen.
<laughs> Çok kocaman şeyleri var, çakarları var. Tam eski tip araba. Eski Passat galiba bu. Şöyle farlarımızı yakalım. Çakarlarımızı yakalım. Yine sıfıra bastım. Aa, klasik, bu da klasik. Bu aracımız da bu şekilde. Kediye de benziyor ama Passat. Bu aracımıza geçelim. Hadi. Bu da Renault galiba. Hemen basıyoruz. Işıklarımız bu şekilde. Çakarlarımıza bakalım. Bu da yani eski neslin 3-5 versiyonu bir şey. Sirenlerimiz aynı. İç de aynı. Zaten ilk başta içi göstermiş oluyorum. Yani bence hiç gerek yok. Demezsin yani Renault'u süreyim, Laguna şeyi süreyim diye. Bu aynı TruckersMP yazıyor. Bunu zaten görmüşsünüz. Bu yüzden şey yapmıyorum. Bunu süreceğiz. Daha doğrusu göstereceğim. <laughs> Çöp kamyonu. Buna devreye atmak istiyorum. Bakın bu da <laughs> bu şekilde. Bu basılıyor mu? Basılıyor. Basılmaz mı? Gergedan şeyin alaka var ha? Heh. Bunda bakalım. Ama bu şey. Adminlikle ilgili değil. Bunu herkes alabiliyor. Bakalım bir gidelim. İçi Mercedes hangisi? Actros. Vallahi iyi basıyor yani, bana mısın demiyor. Ya işte. Tır olmayınca böyle oluyor. İçine alışmadığım için şöyle döneceğiz artık. Bu sefer de kurtarırsın be. Bir zahmet. İçi çok kare. Kimse var mı? Yokmuş. Devam. Çakarlarımız da açık.
Aa, niye böyle değişik bir kasma oldu? Yok harbi değil. Bu tır gibi değil ya. İlginç bir şey olmuş. Bu aracımıza bu şekilde bakayım. Bir fonksiyonu yok galiba ya. Aa, hani bu şuralar falan oynuyor mu diyorum da oynamıyor. Sadece görüntüsü var. Işıklarımızı açtık. Tabii ki siren yok. Diğer aracımıza geçelim. Zaten kalmadı. Bu ne? Ha. Bu jipimiz var bir de. Bu da güzeldir. Bakın bu da böyle. Bu da sürülüyor yani. İnsanlar bir hani gülücük atıyorlar bunu görünce yolda, trafikte. Bakın bu aracımız da bu şekilde. Yeni nesil çakarları var. Kırmızı mavi. O yüzden hoşuma gitti benim. Uçuyor yalnız bakın. Bir gideyim bundan. En son kaza yapmışım burada. Bakın uçtu yani. Bu aracımız da bu şekilde. <laughs> Bence gideri var. Sürülür yani. Ve bu da polis tırımız. Maalesef ki sadece Scania'ya oluyor. Çakar ve sirenler. Diğer araçlarda olmuyor. Iveco yapamıyorum o yüzden. Scania'da sürmediğim için böyle siz görün diye yaptım yani. Bakın bu şekilde. Tırda da siren var. Şu çakar olmasa kimse anlamaz admin olduğunuzu.
Böyle bir şey yaptım ben. Lambayla uyumlu olsun diye 2 dakikada. Scania sürmediğim için hani sizin kadar güzel yapamıyorum tırları. Iveco derseniz orada durun. <laughs> 300 kaç 400 bin mi ne oldu benim Iveco'nun kilometresi? Sadece onu sürdüğüm için. Hani şoföre falan da vermiyorum. Sadece kendi sürdüğüm bu. Bu aracımız da bu şekilde. Herhangi bir ekstrası yok. Polis olduğu için. Normal kornası. Bu da sireni. Bu da çakarları. Bakayım şeyde. Aa, kontağa basacağım da. Bu üstteki şeyler yanıyor mu? Aynen bakın o mavi şeyin ortasındaki de yanıyor. Selektör yapınca. İnşallah <laughs> Iveco'ya falan getirirler. Çok uğraştım da olmadı. Herkes Scania sürmek zorunda değil sonuçta. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için. Okul olanlara iyi dersler, işte olanlara hayırlı işler, evde olanlara da hayırlı günler. Görüşmek üzere inşallah. Sevdiğiniz aracı söyleyin. Ben videolarımda onu kullanayım. Atıyorum birisinde Lamborghini dersiniz, birisinde Toyota dersiniz. Öyle öyle videoları devreye atarken filan çekeriz yani. Tekrardan teşekkür ederim. Hayırlı günler.